Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz kare motifi çalışacağız birlikte. Şöyle orta kısmı kare şeklinde delik diyelim. Hem böyle farklı diğer motiflerden, belki kenar kısımları aynı ama bu formu biz şimdi elde etmeye çalışacağız. Diğer üst kısımlar zaten her zaman bildiğimiz gibi tam sayılarıyla verdiğimde bu şekilde ölçelim. 11 santim bir motif elde etmiş olacağız. Tabi sıra sayısını siz istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Bu şekilde illaki bu sıra sayısında yapmak şart değil. Yapacağınız projede ona göre değerlendirebilirsiniz. Çok güzel hırkalar, yelekler, bluzlar, süveterler, çok güzel şeyler yapılabilir. Ben bu şekilde yaptım. Ve ben %55 koton, %45 akrilik iplerimle ve 3 milim, yani 3 milimetre tığımla örmüş oluyorum. Şu şekilde alalım. Evet. Şimdi ilk olarak böyle bir tane zincirimize bir kilit yapalım. Şöyle. Şimdi sihirli halka yapmadan yapacağız çünkü. Bu zinciri ilk olarak yaptıktan sonra 20 tane zincir yapacağız. Böyle kilitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20 adet zincirimizi çektikten sonra şunu da belirtmek isterim. 5, 5'in katları çalışabilirsiniz. Diyelim ki bu ortasını daha büyük bir delik, kare delik oluşturmak istiyorsanız kare olarak daha 5 ve 5'in katları işte 25'e çıkartabilirsiniz, 30'a çıkartabilirsiniz zincir sayısını. Şimdi bu 20 zincirimi yaptıktan sonra ilk yaptığım zinciri ama şu şekilde tutarak şöyle çevirmeniz gerekiyor. Tutarak ilk yaptığımız zincirin içine ben giriyorum. Şu şekilde girdim. Bu ipimi de şu şekilde tutacağım ki onu da içine gittireceğim zinciri yaparak. Böyle ilk yuvarlağımı elde ettim. Şimdi bu ipimi ben buraya zincir yapacağım 3 tane. Şu şekilde ipimi aldım. 1, içine attım. 2, bir daha geri attım. Bakın onu da burada yok etmiş olacağım. Şimdi 3 zincir çektikten sonra bu ilk çalıştığım, yani ilk battığım, buraya eklediğim zincirin içine yine gelip bir ikili trabzan yapacağım. Yaptım. Burası köşe noktam. Yani ilk köşemi bu noktaya çalışmış olacağım. Ve buraya trabzandan sonra 1, 2 zincir yapacağım. Başına alacağım. Yine aynı zincirin içine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde bakın ilk köşemi oluşturmuş oldum. Başına aldım. Devam ede gelen zincirlere 4 adet trabzan yapacağım köşemi yaptıktan sonra. Hemen bakın bir sonraki deliğe geliyorum. 1, ikincisine geliyorum. 2, sonrakine 3 ve bir sonraki deliğe de geleceğim. Dördüncümü yapıyorum. Köşeden sonra dediğim gibi 4 adet, şöyle daha yakın göstereyim ki görebilelim. 4 adet ikili trabzan yaptım. Şimdi burası da ikinci köşem. Bir sonraki deliğin içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yaptım. Aynı deliğin içine 2 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir köşeler başına aldım. Yine aynı deliğin içine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bunu kare formuna bu köşeleri bu şekilde yaparak elde etmiş olacağız. Bakın döndük bile. Başına aldım, ikinci köşe oluştu. Hemen bir sonraki zinciri atlamayalım, orası şurası. Hemen oraya bir ikili trabzan. Diğer köşeye kadar 4 tane demiştik. Birincisini yaptım. Bu ikincisi, bir sonrakine, bir sonrakine ve tam şöyle iki tanesinden geçirirseniz daha güzel bir trabzan elde etmiş olursunuz. Şöyle hepsinden geçiriyorum, yani şu araya giriyorum. Bu şekilde. Bakın 4 tane ikili trabzanımı yaptım ve ne yapıyordum? 5. deliğe gelince de buraya 2 tane yapıyorum. Burası da 3. köşem. Aynı deliğe 2 tane trabzan yaptım. 3. köşeme geldim. Burada 2 zincir yapıyordum köşe noktalarımda. 2 başına aldım. Yine aynı deliğe geldim. Buraya da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Aslında şu bakın köşelerde 4 tane trabzan oluyor. Arada 2 zincir olmak üzere. Başına aldım. Hemen bir sonrakini yine dediğim gibi 4 adet sıra sıra yapacağım. Bu ikincisi. Her bir zincirin üzerine birer tane yaparak diğer köşeye kadar 4 tane trabzan yapıyorum. Bu da dördüncüsü bu köşenin. Bakın şeklimiz yavaş yavaş oluştu. Yani 3 köşemi yaptım. Başına aldım. Burası da köşemizde. Buraya da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane yaptım. Şimdi 2 zincir yaptım. Köşe başına aldım. Aynı deliğe 2 tane daha yapıyorum. 1 ve 2.
Eğer eliniz sıkıysa zincirleri biraz gevşek tutabilirsiniz. Yani burada da bir bombelenme olmasın, marullanma olmasın diye. Bir sonraki deliğe gelip ben de trabzanlarımı yine köşe kısmına kadar, buraya kadar 4 tane yapıyorum. 2, 3 ve son kısım bakın. Oraya da gireceğim. Biraz ben de sıkı yapmışım. Evet, battım. Bu şekilde 4 tane, hep bu aralarda, köşe haricindeki aralarda 4 trabzan demiştim. Şimdi buraya 3 tane zincir çekmiştim. Onun en tepesindekine gelip tığımı geçiriyorum ve bakın kaydırdım. Ne oldu? Bu şekilde karem oluşmuş oldu. Yine bir 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum. Başına aldım. Hemen bu bizim trabzanımız kabul ettiğimiz için bir sonraki deliğe gelip bir ikili trabzan yaptım. Köşe noktam aynı. 2 tane ikili trabzan yapıyorum deliğin içine. 1 ve 2. Köşe noktası olduğu için 2 zincir. Bakın onu da çektim. Başına aldım. Aynı deliğin içine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Başına aldım. Her gördüğüm artık trabzanın tepesine bir trabzan yapacağım. Köşe noktasını yaptıktan sonra. 1, 2, köşeye kadar devam edelim. Hem trabzanlarımızı da sayalım. Sayıda bir karışıklık olmasın. Bu şekilde her bir trabzanın üstünde ilerleyerek köşeme kadar, ikinci köşeye kadar geldim. İkinci köşemde yine iki tane ikili trabzan. 1, 2. Burada yine iki zincir çekiyorum, başına aldım. Aynı deliğe iki tane daha yapıyorum. Evet, ne yaptık? Bu köşelerimizi bu şekilde yaparak alttaki gibi ilerledik. Sıranın sonuna kadar gelelim. Ben burada ip kopararak ilerledim. Siz tek renk olarak bütün halinde çalışabilirsiniz. Ben ip kopardığımda tekrar başlangıç yerine kadar size göstermiş olacağım. Bitirdim bu kısmını. Şimdi ne yapacağım? Son şeye kadar, yani sırasına kadar ben de trabzanlarımı yaptım. Burada 3 tane zincirim vardı. Onun 1, 2, üçüncüsüne geliyorum. Kaydırarak burada bir ip koparması yapacağım. Dediğim gibi siz devam edebilirsiniz. Aynı renkte.
Bu şekilde. Ve buradan, yani bu köşeden bu köşeye kadar da 12 adet trabzan yapmış oluyoruz. Şimdi ben kahverengiyle devam edeceğim. Bir zincirimi çekiyorum. Başına aldım. Köşelerden ve yarım olarak başlıyorum ki daha güzel bir kare motif elde etmek için. Bu köşeye geldim. İki tane ikili trabzan yapıyorum yan yana. Ve içine de ipimi geçirerek devam ediyorum. Başına aldım. Her gördüğüm trabzanın gene dediğim gibi üzerine yaparak ilerliyorum. Bu şekilde köşeme kadar geliyorum. Orada da yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu köşeden bu köşeye kadar da kaç trabzan oluyor onu da belirteyim. Gerisi zaten çoğunlukla her motifte uyguladığımız şeyler. Bizim için şu orta noktayı yapabilmek önemliydi sayılarıyla birlikte. Ben bu ara size beşer beşer artacak dedim ama sayı burada önemli. 25 olduğunda tek sayı olunca olmaz yani, onu da <laughs> belirtmek isterim. Sadece bu 20'den bu genişlik zaten sizin için yeterli olacaktır. Hesaplamalarınızı ona göre yapın. Yaparken ne yaptım? İki tane zincir, iki tane trabzan yaptım, iki zincir yaptım ve tekrar aynı deliğe iki trabzan yaptım. Köşemi de bu şekilde oluşturmuş oldum. Ne oldu? 3, 6, 9, 12, 15 ve 16. İkişer tane buralardan arttırdığımız için köşelerden 16 trabzan oldu. Ve bu şekilde her köşede, yani her bir sıranızın köşe kısmında ikişer arttırarak ilerliyorsunuz. Ve böyle güzel bir motif elde etmiş oluyoruz. Birleştirme videosunu da ben açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Böyle yine buraya gelirken de her zamanki yaptığımız gibi ilmek kaydırarak birleştirebilirsiniz. Aynı şekilde olduğu için anlatmak istemiyorum. Böyle anlatacağım bu kadar. Tekrar bir sonraki projelerde, motiflerde ya da başka bir örgülerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.